Selamlar, ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ben bugün sizlere Jennifer Ertman ve Elizabeth Pena'dan bahsedeceğim. Elizabeth Pena, Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedide Houston, Texas'ta dünyaya geldi. Adolf ve Melissa çiftinin üç çocuğundan biriydi. bin dokuz yüz doksan üç yılındayken Elizabeth on altı yaşındaydı ve Waltrip Lisesi'nde bir öğrenciydi. En yakın arkadaşı ise Jennifer Ertman'dı ve ikili bu lisede tanışmışlardı. Jennifer da Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekizde yine Houston'da dünyaya gelmişti. Ebeveynleri Randy ve Sandy'nin tek çocuğuydu ve babasının göz bebeğiydi. Babasıyla ilişkileri oldukça yakındı, birbirlerine çok düşkündüler. Jennifer Elizabeth'ten birazcık daha küçük olduğundan özellikle Jennifer'ın ailesi ikilinin arkadaşlığından çok memnundu. Çünkü Elizabeth birazcık daha olsun hani ergenliğe girmişti, birazcık daha tecrübeliydi ama Jennifer bu adımlarda daha çok yeniydi. Dolayısıyla hayatının birazcık daha böyle agresif bir dönemindeydi. Elizabeth'in ona bu konularda yardımcı olabileceğini düşünüyorlardı. Hatta Elizabeth'in ona iyi geldiğine de inanıyorlardı. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan üçte iki yakın arkadaş başka bir arkadaşlarının evinde havuz partisine davet edilmişlerdi. Öğleden sonra saat dörtte Randy Jennifer'ı alıp Elizabeth'in evine bıraktı. Burada kızlar beraber hazırlanacaklardı. Ve akşam saat sekiz buçuk civarında da Elizabeth'in annesi Melissa ikiliyi alıp Springfield'daki partinin olduğu eve götürdü. Kızlar partiye geçmeden önce Melissa'ya da söz verdiler. Saat yirmi üç otuz olmadan eve dönmüş olacaklardı. Zaten Elizabeth'in evi bulundukları yere yürüme mesafesindeydi. Bu yüzden çok da gecikmeden eve gidebileceklerini düşünüyorlardı. Söylenenlere göre kızlar o gece oldukça neşeliydi. Elizabeth yakın zamanda on altıncı yaşına girmişti. O yüzden doğum günü parasıyla aldığı yeni kıyafetlerini ve çağrı cihazını da arkadaşlarına gösteriyordu. Oldukça heyecanlı, oldukça mutlu görünüyordu. Saatler geçtikçe kızlar gecenin eğlencesine kapıldılar ve karanlığın çöktüğünü, artık saatin gerçekten on bir buçuğa yaklaştığını fark ettiler. Bunun üzerine hemen apar topar hazırlanıp evden ayrıldılar. Eve gidebilecekleri iki tane yol vardı. Bu yollardan bir tanesi daha işlek, daha aydınlık bir yoldu. Ve diğeri ise tren yoluydu aslında ve yanında böyle ormanın da bulunduğu daha izbe bir yerde. Ama tren yolunun olduğu kısım daha kısaydı, yani kestirme bir yoldu. Bu yüzden kızlar yaklaşık on dakikalık bir zaman kazanabilmek için bu yolu tercih ettiler. Bu yoldan yürüyerek Elizabeth'in evine doğru yola koyuldular. Ama maalesef ki o gece her iki kız da eve dönmedi. Bunun üzerine tabii ki ikisinin de ebeveynleri çok endişelendiler ve partiye katıldığını bildikleri arkadaşlarını aramaya başladılar. Kızların partiden ayrılıp ayrılmadığını, orada bir sorun yaşanıp yaşanmadığını sordular ve herkesin söylediğine göre partide hiçbir sıkıntı olmamıştı. Kızlar on bir buçuğa doğru zaten hazırlanıp çıkmışlardı. Onun sonrasında da kimse bir daha ikiliyi görmemişti. Bu bilgilerden sonra tabii ki ailenin endişesi daha da arttı. En azından hani partide kalmış olmalarını umuyorlardı. Zamanı unutmuş olmalarını umuyorlardı ama bekledikleri şey olmamıştı maalesef ki.
Bunun üzerine hemen polis departmanı ile iletişime geçtiler ve her iki kız için de kayıp ihbarında bulunuldu. Aile, çevre ve polis departmanı dört bir yandan kızları arıyorlardı ama dört gün boyunca kızlardan hiçbir haber alınamadı. Dördüncü günün sonunda polislerle bir ihbarcı iletişime geçti ve kızların bedenlerinin nerede olduğunu bildiğini söyledi. Ve polislere tren yolunun yakınındaki ormanlık bir alanı işaret etti. Bunun üzerine hemen polisler buraya arama düzenlediler ve dört günün sonunda kızların bedenleri bulundu. Oldukça harap bir haldeydiler ve yarı çıplak bir haldeydiler. Bu yüzden kimlik tespiti için kızların diş kayıtları kontrol edildi. Maalesef ki bu kızlar Elizabeth ve Jennifer'dı. Bedenler üzerinde yapılan adli incelemede her iki kızın da C S'ye maruz kaldığı ve boğulduğu ortaya çıktı. Polisler bu bilgileri nereden bildiğini tabii ki merak ettikleri için ihbarcı ile iletişime geçtiler. İhbarcının ismi Joey Cantu'ydu. Joey'nin söylediğine göre kızların kaybolduğu gece evde eşiyle beraber televizyon izliyordu. Ama daha sonrasında on sekiz yaşındaki kardeşi Peter ve onun birkaç arkadaşı eve geldi. Ellerinde böyle takılar vardı, kızlara ait takılar ve kendileriyle övünüyorlardı. Kendi aralarında konuşup kızlara yaptıklarıyla övünüyorlardı. Olayın ne olduğunu sorduklarında çekinmeden hem Joey'e hem de eşine her şeyi anlattılar hatta. Ve Joey'nin on altı yaşındaki eşi bu durumdan haklı olarak kendini çok rahatsız hissetti. O kızlar için kendini çok kötü hissetti. Yaşıtları sayılırlardı ve yani kimsenin başına böyle bir şey gelmesini istemezdi. Bu yüzden Joey'e baskı yaptı. Gidip onları polise ihbar et, onların yaptıklarının cezasını çekmesi gerekiyor dedi. Bu olaydan sorumlu olan grup kendilerini bir çete olarak görüyordu ve çetelerin ismi de Black and White çetesiydi. Liderleri Peter Cantu'ydu, yani Joey'nin kardeşiydi. Diğer üyeler ise on sekiz yaşındaki Jose Ernesto Medellin, Jose'nin on dört yaşındaki kardeşi Venancio Medellin, on yedi yaşındaki Efrain Perez, on sekiz yaşındaki Derek Sean O'Brien ve on yedi yaşındaki Raul Omar Villarreal'dı. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan üçte her birinin evine aynı anda baskın yapıldı. Birbirlerine hani haber veremesinler, kimse kaçamasın diye bu şekilde yapılmıştı. Evlerine de bir arama yapıldı ve bu aramada Derek'in evinde bir kırmızı kemer parçası buldular ki olay yerinde de bu kemerin başka bir parçası bulunmuştu. on dört yaşındaki Venancio Medellin hariç diğerlerinin hepsi yetişkin olarak yargılanacaktı. Sorgulama sırasında her ne kadar çete üyeleri oldukça sinirli bir hale bürünmeye başlasalar ve bir şeylerden kaçmaya çalışsalar da yavaş yavaş her birinden aldıkları bilgilerle olay gününde ne olduğu ortaya çıkmaya başladı. Olay gecesi on yedi yaşındaki Raul'un çeteye kabulü için bir toplanma yapmışlardı. Bu kabul töreninde Raul'un çeteye kabul edilebilmesi için grubun her bir üyesiyle dövüşmesi gerekiyordu. Yaklaşık üç kişiyle dövüştükten sonra Raul artık kendini yere attı. Çok kötü bir durumdaydı. Hatta bazı yerlerde bayılmıştı olarak geçiyor. Aldığı darbeler yüzünden yerde inleyerek yatıyordu ve bu sırada diğer grup üyeleri de kendi aralarında Adamı çeteye kabul edip etmeyeceklerini tartışıyorlardı. Yaklaşık kırk dakika boyunca böyle bir tartışmanın içerisindeydiler ve kırk dakikanın sonunda maalesef ki Jennifer ve Elizabeth tren yolunda göründü. Kızlar birazcık daha yaklaşana kadar grup kendi arasında zaten ne yapacağını planladı ve hemen kızların yanına doğru ilerlediler. Jose kızların yanına doğru gidip Elizabeth'in göğüslerini ellemeye çalıştı. Elizabeth gerçekten çok korkmuştu ama eğer tepki vermezse ve yürümeye devam ederse belli ki onlardan kurtulabileceğine inanmıştı. Bu yüzden hiçbir şey söylemeden yolunda ilerlemeye çalıştı. Ama Jose buna karşılık kıza hayır bebeğim gidemezsin, nereye gidiyorsun gibi şeyler söylemeye başladı. Daha sonra kolunu Elizabeth'in boynuna dolayıp onu yere doğru attı. Elizabeth çığlıklar içerisinde yardım istiyordu ama maalesef ki kimse ona yardımcı olmadı. Jose onu diğer çete üyelerine doğru sürüklemeye başladı ve ardından da iç çamaşırını çıkarmasını emretti. Çete üyeleri daha sonra Jennifer Ertman'ın bu noktada kolayca kaçıp kurtulabileceğini ama bunun yerine arkadaşına yardım etmek için geri dönmeyi tercih ettiğini söylediler. Sonunda Jennifer, Peter Cantu ve Derek O'Brien tarafından yere atıldı. Sonraki bir saat içerisinde kızlar çaresiz bir şekilde yardım dilenirken maalesef ki toplu bir şekilde bu adamların C S'sine maruz kaldılar ve, ve oldukça vahşi şeyler yaşadılar. Bir noktada bu toplu C S iğrençliği bitti ve Peter kızların hayatlarına son verilmesini emretti. Çünkü kızlar artık onların yüzünü görmüştü, yani birer tanıklardı. Onları hayatta bırakamazlardı. Bunun üzerine Elizabeth ve Jennifer ağaçlık alanlara doğru sürüklendiler. İlk hayatını kaybeden kişi Jennifer'dı. Derek kızın karşısına geçip diz çökmesini söylemişti ve ardından da bu kırmızı kemeri kızın boynuna doladı. O kadar sert bir şekilde sıkmıştı ki kemer bir noktada koptu. Bu yüzden bir parçası olay yerinde kalmıştı. Diğer parçasını Derek artık ganimet olarak mı bilemiyorum evine götürmüştü. Kemer kopunca bu sefer Jennifer'ın ayakkabı bağcıklarına odaklandılar ve o bağcıkları çıkarıp Jennifer'ı onunla hayatına son vermeye çalıştılar. Jose bu noktada birazcık isyan etmişti çünkü bu şekilde Jennifer'ın hayatına son vermek oldukça zor olmuştu. Eğer yanlarında bir tabanca olsaydı her şey çok daha kolay olabilirdi. Bu sırada Jennifer'ın hayatına son verilmesine şahit olmuş olan Elizabeth ise çete üyelerine kendi canını bağışlamaları için yalvarıyordu. Hatta o kadar çaresiz bir durumdaydı ki çocuklara sizi kesinlikle ihbar etmem. Hatta numaramı alın, adresimi alın. İstediğiniz zaman benimle tekrar buluşursunuz. Ne isterseniz yaparım ama yeter ki benim hayatıma son vermeyin demişti. Hiçbir şekilde onları ikna edemeyeceğini fark ettiğinde ise kaçmaya çalıştı ama hızlı bir şekilde yakalandı ve çıkan arbedede kaburgalarından bazıları kırıldı. Peter ona ayakkabısıyla bir tekme atmıştı. Ayakkabının önünde de böyle metal bir kısım vardı ve o metal kısmın çarpması yüzünden Elizabeth'in iki dişi de kırılmıştı. Aynı zamanda Jennifer'ın da iki tane kaburgasını da kırık vardı bu arada. Bunun sebebi de Jennifer söylediklerine göre bir türlü hayatını kaybetmiyordu. Yani önce kemer kopmuştu, sonra iple çok uğraşmaları gerekmişti. Bu yüzden Jennifer'ın kesinlikle hayatını kaybettiğinden emin olmak için her biri kızın üzerine çıkmıştı. Ayaklarıyla ona basmışlardı. Bu sırada da kaburga kemiklerinden iki tanesi kırılmıştı. Kızların üzerlerindeki işte takı benzeri şeyleri aldıktan sonra da grup hemen oradan ayrıldılar. Peter daha sonra bu aldıklarının arasından Goofy karakteri olan bir saati Venancio'ya, en küçüklerine hediye etti hatta. Bu saat Jennifer'a bir önceki Noel'de hediye edilmişti ve onun için gerçekten çok değerliydi. Daha sonra hep beraber Peter Cantu'nun evine gittiler ve buraya gittiklerinde Peter'ın ve diğerlerinin böyle kıyafetlerinde kırmızı sıvı izleri olduğunu Peter'ın yengesi fark etti. Ve bunun üzerine de çocuklara ne yaptınız, neden üzerinizde böyle lekeler var diye sordu. Buna cevap veren kişi Jose olmuştu ve eğlendiklerini söyledi. Daha sonra hep beraber kızlara yaptıkları her şeyi anlatmaya başladılar. En gurur duydukları şey ise kızların bakire olmasıydı. Artık kendilerinin bakire sıvısına sahip olduklarını söylüyorlardı. Bu konuşmadan sonra hep beraber oturup ganimetlerini paylaşmaya başladılar. Kızlardan çaldıkları şeyleri kendi aralarında bölüştüler. Herkese en azından bir tane bir şey vermeye çalıştılar. Adil bir grup. Hatta Jose daha sonrasında bu çalmış oldukları takılardan bir tane yüzüğü kız arkadaşı Esther'e hediye etmişti. Bir süre sonra Peter ve arkadaşları tekrar evden ayrıldılar ve bunun üzerine Joey'nin eşi hemen baskı yapmaya başladı ona. Bunları polise anlatman lazım, bu çocukları ihbar etmen lazım. Kesinlikle yaptıklarının cezasını çekmeleri lazım demişti ve bu şekilde de Joe polislere ulaştı. Dava süreci başladığında davada birçok işte aslında üzücü kısım daha ortaya çıkmaya başladı. Mesela kızların birbirlerini bırakmamak için verdikleri çabadan bahsedildi. Elizabeth çok ağlamıştı Jennifer'ın hayatını kaybetmesine, o çırpınışlarına. Jennifer zaten en başta kaçabilecekken Elizabeth'i kurtarabilme umuduyla geri dönmüştü. Bunlar gerçekten herkesin daha da fazla üzülmesine sebep oldu. Mahkeme sonucunda Venancio hariç hepsi idam cezasına çarptırıldılar. Venancio ise Jose hariç diğer tüm kişiler için tanıklık etti. Aynı zamanda yaşı da küçük olduğundan kaynaklı kendisine verilebilecek en yüksek ceza verildi ve kırk yıllık bir hapis cezasıyla bu işten kurtuldu. Yani o idam almadı. İlerleyen dönemde yüksek mahkeme bir karar çıkardı ve on sekiz yaşından küçük kişilerin idama mahkum edilemeyeceğini belirtti. Ve bu çıkan yasa sayesinde Raul ve Efrain da yine idamdan kurtuldular. Şartlı tahliye imkanları da var hatta. iki bin yirmi dokuz yılında her ikisi de şartlı tahliyeye başvurabilecek. Yani en azından bu hakları olmasaydı sevinirdim. Umarım onaylanmaz. Peter, Derek ve Jose ile ilgili daha sonra başka bir bilgi daha ortaya çıktı. Kızların hayatlarına son verdikleri yıl bin dokuz yüz doksan üç yılında Başka bir kadının daha hayatını sonlandırmışlardı. Bu kadın iki çocuk annesi yirmi yedi yaşındaki Patricia Lopez'di. Kadın karnından, sırtından ve boynundan kesici aletle yaralamıştı ama öncesinde o da yine C S'ye maruz kalmıştı. Derek O'Brien on bir Temmuz iki bin altıda hayatına son verilen ilk kişi oldu. Kendisine iğneyle idam yapıldı. Son bir konuşma yapması için kendisine izin verildi. Zaten çoğu mahkeme yapıldığı gibi. Ve Derek bu konuşmasında her şey için çok pişmanım. Yaptığım gerçekten çok korkunçtu. Hatta hayatımın en korkunç hatasıydı. Bunu şu anda bu noktada olduğum için söylemiyorum. Hem kendi ailemi hem o kızları hem de onların ailelerini incittiğim için söylüyorum dedi. Ama bu Derek'in ikinci hatası farkındaysanız. Yani o yüzden söylediklerinde bir gram samimiyet olduğunu sanmıyorum. Patricia'nın hayatına son vermelerinden sonra bu iki kıza da aynısını yaptıklarına göre demek ki Derek çok da pişman değildi söylediği gibi. Jose idam cezasına itiraz etmeye çalıştı ama beş Ağustos iki bin sekizde onun da hayatına son verildi. Cezası en son gerçekleşen kişi ise Peter Cantu'ydu. on yedi yıl sonra iki bin onda onun da hayatına son verildi. Ona da yine herhangi bir açıklama yapmak isterse yapabileceği söylendi ama Peter bir açıklama yapmayı reddetti. Elizabeth ve Jennifer'ın ebeveynleri de bu süreçte bir savaş daha verdiler. O da cezaların gerçekleşme anını görmek istiyorlardı. İçlerinin birazcık daha soğuması için. Jennifer'ın ebeveynleri daha sonra bulundukları bölgede yaşayamayacaklarına karar verdiler. Çünkü her an, her saniye geçtikleri her bir yolda kızlarının başına gelenleri hatırlıyorlardı ve bu yüzden daha uzak kırsal bir yere taşındılar. Jennifer'ın babası Randy iki bin on dörtte kötü bir hastalık sebebiyle hayatını kaybetti. Her iki kızın da okumuş olduğu Waltrip Lisesi'nde onlar için bir anıt yapıldı. Aynı zamanda kızların hayatlarını kaybettiği yere çok yakın bir noktada olan T C Jester Parkı'na da yine bir anıt daha yapıldı onlar için. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Gerçekten çok çok üzüldüm. Ergen çocuklar baktığınızda, çünkü kim üç beş kişi toplanalım ve çete olalım ve bunu yapmak için işte birilerini dövüşe zorlayalım, birileri bu şekilde aramıza katılsın diye bir fikirle zaten yola çıkar. Sadece buradan bile ne kadar böyle olgunlaşmamış davranışlar sergiledikleri belli oluyor zaten ve, ve kızların azar yememek için sadece hani ailelerimiz bir şey demesin, kızmasın, daha erken gidelim, on dakika kar edelim diye bu yoldan gidip başlarına böyle bir şey gelmesine çok çok üzüldüm. Ve bana şöyle bir ders oluşturdu bu: daha kısa, daha hızlı varırım ya da işte geç kalırsam bir sorun yaşayacağım. Mesela aileden artık bu yaşta yaşayamam ama iş yerine geç kalırsam bir sorun yaşayacağım diye kesinlikle tenha vesaire yollardan gitmemek gerekiyor. Çünkü karşınıza ne çeşit bir hayvanın çıkacağını bilemiyorsunuz. Bırakalım bazı şeyler kötü gitsin, bırakalım bazı azarlar yenilsin ama başımıza böyle korkunç şeyler gelmesin. Umuyorum ki hiç kimse hayatın hiçbir döneminde Böyle pisliklerle karşı karşıya gelmek zorunda kalmaz. Evet, benim bugün bu davayla ilgili söyleyeceğim her şey bu kadardı. Sizler düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sesim gitmeye başladı. Bu çekimin bitmesi gerekiyor. Aşağıda açıklamalar kısmında kanalın katıl linki, Spotify linki, Mustafa'nın kanal linki olacak. Katıl üyesi olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.